Madanwa.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Naga.
Gördüğünüz üzere evleniyoruz. Yani damatlık ve gelinlikleyiz şu an.
Bluja.
Çok mutluyum çünkü sonunda evlendirebiliyorum bebeklerimi.
Nimda.
Şimdi buraya basarak bir şeyler yapıyoruz.
Ross.
Aile geleneklerini soralım.
Memzi Nirga.
Bu arada artık Micah'ı giysi giydirebiliyorum, saçını değiştirebiliyorum.
Tilly. Ternisha.
Artık kontrolü bende.
Renepla.
Evin reisi
Claus.
Gertz.
<laughs> Sixel.
Gül.
Yeah.
Elimi vurdum yanlış.
Fama?
Elimi vuruyorum bir de şöyle.
Tamay.
Şey adı nedir? Adın koltuğa. O kadar heyecanlıyım ki her şeyin adını unuttum.
Flarko. What?
Keen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hosni!
Sachin. Zamazan.
Shelzy.
Oh.
Mwah.
<laughs>
Zog. Mm-hmm.
Nuba Zimjim. Sorbo.
Flirtygas!
Oh.
Yarbly!
Oh! Shubad?
Baglain. Arsvanov. Muva.
Larg.
Oh.
Bakıyorum arkadaşlar şimdi şeye.
Bongo.
Evleneceğiz, çok mutluyum.
Uh-huh. Mm-hmm.
Tuvalete gidelim. Tuvalete gideceğiz çünkü. Ben aslında bununla evlenmesini istiyorum ama olmuyor. Onu giydiriyor işte. Pilim az kaldı ve benim bu serüveni tamamlamak istiyorum. Hiç kalkmadan yerimden. Arkadaşlar burada çok sesli konuşuyormuşum, onu fark ettim. Burada 12. seviyeye geçtim. Çok heyecanlıyım. Artık evleniyorum yani.
Trishas!
Gertz.
<laughs> Sixel!
Yeah! Fama? Vartubi Gamjaba Zoo.
Slow çalarken tatlı tatlı dans.
Quid?
Keen.
Slur. Jakash! Ash?
Ayakları geçiyor oradan. Bir gariplik var orada gerçekten.
Goofy goofy. Blush blush. Nusku. Nanette.
Maybe.
A.
Nibipso.
Lamarkiog.
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Lofty. Karubnigana. Tubasas. Blanc. Ternisha. Dwabda. Baglain. Memzi Nirga. Vanash. Quitazi.
Larg.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huh? Blarko.
Düğün gecesi var, bir güzellik yapın da şey deyin ya. Bugün her şey bizden. Hiç bitmiyor enerjiniz deseler.
Trendyol'dan mobil alışveriş deneyiminizi güvenceye alacak bir yeni şikayet et.
Telif gelecek ya. Gerçekten telif gelecek.
Milyonlarca ürün arasından hatalı fiyat, yanlış bilgi, uygunsuz dil ya da görsel kullanıldığını düşündüğünüz tüm ürünleri şikayet edebilmeniz için artık şikayet et butonu var.
Ben neden bastım ki ben reklam izlemeye? Telif geleceği belli.
Ürün sayfasının altına inerek şikayet et butonuna tıklayın.
Burada yanlışlıkla deli değil dedim arkadaşlar.
Şikayet nedenini seçin ve alışverişe devam edin.
Yani bir sıkıntı yok, merak etmeyin.
Hemen uygulamayı indir, alışverişe başla.
Bıktım şu telif gelmesinden videolara. Hiç en sevmediğim şey sanırım videolardan telif gelmesi. Ya anca hayat fişi geliyor. Ben burada sim para gelmesi için uğraşıyorum.
Guavium. Blas. Bosu. Huh?
<laughs> Hangi görev sim para getiriyor bakacağım. Lamazım'a gidelim. Lamazım nerede? Her neyse ben de birazcık bu simle oynayayım. Yani o da arkadaşının şey evlenecek yani. Birazcık giyinsin o da. Bir düğünde ne giyilir ki? O çok güzel ama bilemedim. Hadi bunu giysin. Altına da siyah şey giydireyim. Pembe mi giydirsem? Siyah giydireyim, elbise gibi olmasın. Sevmiyorum elbise gibi görünen şeyleri. Aa, ya da şey mi yapsak? Ben bunu giyeyim. Üstüne de şundan. Uf, alt giyime basıyorum, üst giyim deyip ya. Sinirim bozuldu gerçekten. Hangi rengi daha güzel oluyor? En güzel şu kırmızı oldu sanırım. Diğer kırmızı pek yakışmadı.
Altına da güzel bir ayakkabı giydirelim şimdi. Şu topuklu ayakkabıyı giydireceğim. Siyah olan iyidir bence. Haydiye basalım. Kaydet ve çık. Çok heyecanlıyım. Düğün partisi de düzenleyeceğim. Onu da video çekerim herhalde. Bu arada da bunun bir tane enerjisi dolmuş. Alt üstü bir tane. Her neyse arkadaşlar, ben artık videoyu burada bitireyim. Zaten 6 dakika olmuş. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Evlenirken tekrardan çekerim.